Öğretmeninden öğrendin sonunda örgü yapmayı, değil mi? İşte böyle öğretirler adama. Ya en sonunda öğrendin tabii ki. Ben sana diyorum her zaman gel salonumda eğitim vereyim sana.
Sen bence boş konuşanlar okulu aç kendine. çok para kazanırsın.
Abicim, sen Az önce öğrettim, şimdi uyguluyorsun. Bir teşekkür et ya.
Çok para kazanırsın.
Bir teşekkür et.
Çok para.
Bir teşekkür et, bir teşekkür et. Örgü, bak sayemde örgü yapıyorsun.
Feritçiğim biraz acele eder misin?
Aa, rakipler bitti, yine sıra sana mı geldi ya?
Çok iyi bir makyaj çıkaracağım.
Allah Allah, demedi mi bir dakikada çıkaracağım diye.
Ferit yine kolaya kaçıyor ve hiçbir aksesuar kullanmadan modelin kendi saçıyla yapıyor.
Emin değil misin?
Ya hayır, şu an gerçekten ya net söylüyorum sana, bak yaparken söylüyorum. Az önce ayna varken baktım. Bak şimdi etrafını insanlar nasıl farklı şeyler yapmaya çalışıyor en azından.
Hı.
Bana bak, dünkü saçla aynı saçtayım ya.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Ne bir renk kullanıyorsun. Bak onlar renk kullanacak. Onlar postiş kullandı. Onlar renk kullandı.
Yavrum onlar bir şey...
Ferit, hata yaptığının farkında mısın?
Ne o ya?
Evet, hata yapıyor ama...
Örgüyü neden öğretiyorsun?
Ha. Evet ama...
Gitsin dershaneye, ders alsın.
Bak şöyle söyleyeyim sana o zaman Cancım. Bir mum diğer mumu tutuşturmakla ışığından hiçbir şey kaybetmez.
Can Bey, öğretmek biraz kabiliyet ister. Boş konuşan adamlar hiçbir şey öğretemez.
Bence siz mesleği bırakın, patronluk yapın.
Anladın?
Bir araba galerisi açın.
Ya ben hem patronum hem de sanatkarım. Yetiştirdiğim adamlar nerelerde herkes görüyor. Anca boş konuşuyorsun. Yok eğitmenim, yok sanatçıyım, yok make-up artistim. Sen neyin artistisin ya? Sen anca Chucky miydi, Johnny miydi onun artisti olabilirsin.
Bak arkadaşlar, Cani'ye bu kadar kötü davranmayın. Ona hakkınız yok. Orada sakin sakin duruyor. Konuşmadığına bakmayın, susuyor. Ama yeri geldiği zaman konuşturacağım onu.
Ben bir şey söylemek istiyorum ya. Şimdi...
Selami, Selami. Onu öyle gör. Değişik yani o.
Bütün modeller son kez aynalara bakabilirsiniz. Artık aynaları çekmeceye koyma zamanı geldi. Her zaman olduğu gibi bundan sonrası sürpriz.
Sprey kullanma, jöle kullanma, onu kullanma, bunu kullanma.
İnadına inadına bol bol sprey.
E buyur Çiğdem sen yap. Bu saçı nasıl yapardın acaba?
Boğdun beni, boğdun beni. Dikkat eder misin?
Acaba bu saçı nasıl yapardın yani?
Ne yapıyorsun? Kendine gel biraz.
Ama yeter artık. Gerçekten sıkıldım. Sprey sıkıyorum, bana sprey sıktırmıyorsun. Yok jöle sürüyorum, saçım yıpranacak.
Hayır, gözüme dün, o gün gene sıktın, gözümün içine sıktın sprey ama ya.
Yani lütfen yapma artık ya. Ya o bir kaza, ben...
Yani modelimiz artık sabrımızı gerçekten zorluyor ve Nuray iyi dayanıyor.
Biraz aralıksız.
Sprey kullanma. Yok ay toka battı. Yok saçlarım yıprandı.
Evet, dikkat et yaparken.
Ama yeter.
Dikkat et.
Harbiden yeter yani. İşimi yapamıyorum ben burada.
Kafama saplıyorsun tokaları. Spreyi yüzüme boğuluyorum burada ya.
Ciddi ciddi işimi yapamıyorum yani.
Olmaz bu kadar.
Allah Allah.
Kurulu gelmişsin Çiğdem, ben anlamıyorum ya.
Sa- evet saatimi kurdum, ayarladım kendimi, öyle geldim buraya.
Gerçekten ben artık ona inanıyorum yani.
Evet evet, emin ol öyle oldu yani. Aa, spreyle sıkıyorsun sıkıyorsun, boğulacağım ya.
Sen lütfen artık sabit durur musun? İşimi yapıp bitirmek istiyorum. Çok az kaldı zaten.
Ben de bir an önce yapmanı bekliyorum zaten, bitirmeni.
Kesinlikle artık yeter.
Evet.
Umarım bu saçı gördüğünde utanırsın. Aynaya baktığında yani ben o yüz ifadeni görmek istiyorum.
Umarım Nuray beni utandırır bugün.
Umarım.
Evet. Nuray beni güldürmesin de başkalarına.
Siz anca Can Bey'e gülersiniz, bana değil.
Düz duralım.
Evet evet.
Ben ciddi bir iş yapıyorum burada, şov yapmıyorum.
Hiç bozma.
<laughs> Bozacağım.
Biz sahneye oynuyoruz.
Hepsini bozacağım bunu gördükçe.
Aslı biz sahneye oynuyoruz lütfen.
Gözlerimi de şişirdin ağlamaktan. Bakalım eşin ne yapacak?
Sonra yine yok daha bir daha ağlamak için hazırla kendini. Mutluluktan ağlatacağım.
<laughs> Yani sen- beni ağlatmaya programlandın herhalde.
Aslıhan.
Özge Hanım mahvoldum ya.
Eyvah, neden?
Mahvoldum. Size şu güzelliğinize bakın, ben erkek askere
Teşekkür ederim.
Ya Özge Hanım dönün bir, dön bir.
gönderiyorlar beni. Yeşilde giydiğimi gördü.
Bir dakika döner misin?
Yeşili gördü, askere gönderiyor.
Şurayı kısalttım.
Evet.
Neden? Zaten arkası kısa yanlar uzun modeldi. Bir de usturayla incelttiğim için orası var yok arasıydı.
Hı hı. Hı hı.
İşe yaramıyordu. Bunu yukarı bu şekilde kaldıramazdım.
Hı.
O yüzden aldım orayı. Ama o çok kötü şeyler düşünüyor. Daha da kısalttım mı diye.
Belki, belki kendini gördüğünde beğeneceksin Aslıhan.
Evet.
Kim bilir?
Yine mutluluktan ağlatacağım. Buna söz veriyorum.
Bugün bugün hiç güvenmiyorum. Bütün güvenim kırıldı ama
Ama o aynaya baktığında özür dileyecek misin benden?
özür dileyeceğim. Beğenirsem özür dileyeceğim senden.
Tamam. Tamamdır.
Bir saniye Ferit, bitti mi?
Bitti evet. Sadece Can'a süre veriyorum. En son rutuşlar için geleceğim. Rutuş yapacağım.
Rutuş, peki, rutuş.
He.
Peki. Bugün nasılsınız bakalım Çiğdem?
Bugün hiç iyi değiliz.
Hiç iyi değil miyiz?
Nuray Hanım, gergin Nuray Hanım ve yaptığı saçlar.
Gel.
Evet. Şu anda şimdiden böyleyiz yani, bu durumdayız.
Biraz zor beğenen olduğunuzdan acaba gerilmiş olabilir mi Nuray Hanım?
Ama yani hadi ben neyse de herkes aynı şeyi düşünüyor. Yani hani siz, ben mi yanlışım?
Herkes, herkesten etkilenmiyoruz Çiğdem. Sen herkesten, sorun orada, sen herkesten etkileniyorsun.
Hayır yani ben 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 zaten beğenmiyorum ama bunu da destekliyor insanlar zaten.
Sorunumuz o yani.
Yaptığınız ortada, yaptığınız saçlar.
Sorun orada, hiç beğenmiyorsun.
Şu anda bile kavga eder gibi saç yapıyoruz yani şimdiden.
Özge Hanım, dün ben günün birincisiydim.
Buyurun.
Büyük bir enerjiyle geldim stüdyoya ama Çiğdem her zamanki gibi yine beni düşürdü yani. Bugün dördüncü
Tam
Düşmeyin, devam
gün
tersi
edin.
ama gerçekten ben Çiğdem enerjimi alıyor ya.
olmasın Nuray Hanım.
Gerçekten alıyor.
Aa, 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 hiç böyle bir şey şimdiye kadar duymamışım. İlk defa sizden böyle bir şey duyuyorum.
Alıyorsun.
Çiğdem,
Tam tersi, genelde bana enerji veren, neşe dolu derler ama sayenizde burada böyle.
Hareket etmezsen Çiğdemciğim konuşurken.
Evet, mum gibi bekleyeyim peki. Buyurun Özge Hanım.
Çiğdem henüz görmedin. Belki görünce çok beğeneceksin.
Evet.
Çünkü bugün biliyorsun ki normal bir saç değil.
İşte biz bunu ön yargı diyoruz.
Şov saçı, şov makyajı olacak.
Evet, şov. Nuray Hanım tam bir şov yapacak bugün.
Belki gördüğünüzde çok hoşunuza gidecek. Kim bilir?
Evet.
Sürpriz çıkacak yine, her zamanki sürpriz.
Evet, sürpriz.
Her zamanki sürprizimiz.
Sürpriz. Sürpriz.
Nuray Hanım'dan sürprizler.
Evet, ben sürprizlerin kadınıyım çünkü.
Evet evet, belli oluyor kaç gündür sürprizlerin kadını olduğunuz.
Başarı ve sürprizlerin kadınıyım.
Ama
Katılmıyorum size.
unutmamanız gereken bir şey daha var ki başlayanlar oldu makyaja. Şov makyajı için güzel bir zaman ayırmanız gerekir diye düşünüyorum.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.